Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ETS 2 videosundan selamlar. Bugün ETS'de aracımız Scania 450 beygir R modeli arkadaşlar. Dorse olarak da görüyorsunuz Krone perdeli dorse kullanıyoruz. Ayrıca İstanbul'dayız. Şöyle göstereyim. Herhangi bir harita modu kullanmıyorum. Bugün İstanbul'dan gidip yükümüzü alacağız ve daha sonrasında Tekirdağ'a götüreceğiz arkadaşlar. Road to the Black Sea DLC'sindeyiz. Lafı daha fazla uzatmadan aracımızın içine geçelim ve gidip halden soğanımızı yükleyelim. Bugün soğan götüreceğiz Tekirdağ'a. Aracımızın içi bu şekilde. Kendimce bir şeyler yaptım. Bu profil multiplayer'da kullandığım bir profil. O yüzden single player'da şunlar direkt aktif oluyor. Cecil Megapack var. Bu aracı aslında yeni yaptım arkadaşlar. Çünkü diğer araçları bozmak istemedim. Yani sadece böyle hem multiplayer'da hem de single player'da kullanabileceğim ortak bir araç yapmak istedim. Onunla da yani bu araçla da ilk sefer videomuz olacak. Multiplayer'da da kullanırız bunu. İşte Kirkenes'e falan giderken bilmiyorum. Bu aralar Kirkenes'te birazcık sıkıntılar oluyor. O yüzden yani ben video dışında oynarken o yüzden hiç videoda çekmek istemiyorum açıkçası. Çünkü yarı yolda bırakıyorum maalesef. Köprüye varmadan Kirkenes'ten çıkmış oluyorum. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan şöyle marşımıza basalım ve gidip soğanı yükleyelim arkadaşlar. Havalarımız tamam gibi. Ses modumuz Kirschbaum arkadaşlar. Biz dün gece buraya geldik. Hulusi abinin yanında kaldık burada. Bizim evimiz burada yok. O yüzden Hulusi abi sağ olsun bizi burada misafir etti. Arada bir gelir yanında da kalırım yani. İlla şey yapmam, böyle sohbet muhabbet oluyor. Böyle 6 ayda bir 7 ayda bir gelip burada kalıyorum. Sağ olsun cana bayağı yakın bir abimiz. Ona da teşekkür edelim. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan şöyle imdatı salalım ve ufaktan yola çıkalım. Çünkü halden aradılar. Dediler senin paketler hazır. Gel yükle. Yola atlayacağız biraz ama. Böyle karavancının arkasına yapışalım. Tabii şimdi tatil sezonu. İnsanlar bu şekilde tatile çıkabiliyorlar. Güzel bir şey aslında. Biz tabii ki işten güçten aman bulamıyoruz. Fırsat bulamıyoruz tatil yapmak için. Ama bizim de var kendimize göre bir planlarımız. Artık ne zaman olur? Tabii onu da Allah biliyor. Şu anda çalışmamız gerekiyor maalesef.
Normalde biliyorsunuz ben Avrupa'da çalışıyorum ama buraya gelmek zorunda kaldım. Buradan rica ettiler. Ayrıca arkadaşlar bu araç 0 kilometre olduğu için bakalım bu araçta hem multiplayer'da hem de single player'da kaç kilometre yapacağız. Dediğim gibi aracı çok fazla değiştirmeyi düşünmüyorum açıkçası. Buradan da 60 ile geçmemiz birazcık sıkıntılı oldu ama neyse. Nedense garajımda bulamadım yani. Normalde böyle araçlarım var aslında benim de. Aradığım aracı bulamadım. O yüzden sıfır bir araç yaptık yine. Yani multiplayer'da bilmiyorum, sıfırdan bir yük götüremiyorsunuz. İlla ki yükünüzde bir problem çıkıyor, özellikle kalabalık yerlerde. O yüzden de birazcık multiplayer'a ara vermiş bulunmaktayım. Özellikle de Europe 1 serverına bayağı yani girmiyorum. Promos'ta falan takılıyorum. Kirkenes'e dediğim gibi arada bir gidip yarı yolda çıkıyorum. Gerçi burada durmamıza gerek yok. İmdatı çekmiştik ama.
Araç da şu anda boş olduğu için tabi akıp gidiyor ama 450 beygir ağır tonajlarda birazcık sıkıntı çıkarabilir. Galiba Baltırak'tan yükleyeceğiz arkadaşlar yükü.
Evet, şirkete geldik. Bakalım bir konuşalım edelim. Bize ne veriyorlar, ne ediyorlar, ne zaman yüklüyorlar, hemen bir konuşalım. Burada boşta olan kapıya yanaşıyorsunuz. İstediğiniz herhangi bir kapıya. Zaten hepsinin birbiriyle bağlantısı var. Arada sadece duvarlar var. Ama bugün bize perdeyi açtıracaklar. Çünkü paletle yükleme yapacaklarmış. Daha doğrusu paletleri forkliftle yükleyeceklermiş. Şöyle stop edelim. Yükümüz yüklensin arkadaşlar. Şöyle dışarıda çıkalım. Yükümüz yüklendi. Ben evrak işlerini halledip geliyorum. Evrak işlerini de hallettiğimize göre şöyle yolumuza çıkabiliriz. Ufaktan daha bekletmeden yükümüzü götürelim. Benim SCS'den beklediğim minimum ses bu. Yani hatta maksimum bile olabilir. Başka bir şey beklemiyorum. Şu sesi getirseler oyuna. Daha kullanıcılar bizler ne isteriz? Harbiden saçmalık yani. Bu sesi nasıl koskoca firma getiremiyor anlamıyorum. Evet, şimdi hiç durmadan Edirne'ye gideceğiz. Pardon, Tekirdağ'a gideceğiz. Oradaki Baltrak Lojistik'e götürüyormuşuz.
Belki arkadaşlar buradan Avrupa'ya gidişimizi küçük ufak bir mini seri olarak izleyebilirsiniz. Öyle bir şey yapabiliriz yani, ufak bir seri yaparız. Ya şu an Türkiye'de kalma sebebim birazcık da otobüs firmalarından da teklif geliyor. Maalesef kaptan bulamıyorlar. Yani de otobüs sektörü fiyatlar pahalı olmasına karşın bayağı bir işlek durumda. Ya genellikle araçların kaptanları oluyor fakat ikinci kaptana ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden de onlardan dolayı fazla hani şey yapmak istemiyorum. Şu anda birazcık Türkiye'deyiz. Evet, taşıtın brüt ağırlığı 31 ton. Aracımız öyle çok ağır değil. Orta sayılabilecek derecede ağırlığımız var.
Ya bir de bu ara gerçekten çok şey oldum. Birazcık sağa sola çok fazla gittim. İşte Karadeniz turu falan yaptık. Hani bayağı bir yoğun tempoda çalıştım diyebilirim. Geçen Iğdır Trabzon seferini izlediniz. Ondan sonra işte Trabzon'dan tekrar Kocaeli'ye geçtim. Kocaeli'den buraya geldim. Hani bu şekilde birazcık yoğun bir tempoyla çalışıyorum. Şu son bir aydır nerede olduğumuz belli değil yani. Net bir yerimiz yok. Sürekli bir orada bir burada geziyoruz, gidiyoruz. Ya gezmiyoruz da işte çalışıyoruz. Çalışmamızın bahanesiyle de gezmiş oluyoruz. Ama aslında bizi buraya bağlayan şey böyle yani. Mecburiyetten dolayı bu şekilde yollardayız. Ama seviyoruz yolları yani, sevmesek zaten bu işi yapmayız. Önemli olan sevdiğin işi yapabilmek. Firmalar bizim otobüs paramızı falan alıyor. Hani sağa sola gönderirken işte uçakla falan da gidip geliyoruz da. Avrupa'dan buraya gelirken. Hani ondan yana sıkıntı yok. Tabii ki eğer özel bir durum olursa firma seni otobüsle gönderiyordur. Ama sen uçak kullanmak istiyorsan firmanın verdiği paraya ek bir para eklemen gerekiyor tabii ki. Uçak parasını, biletini almıyor. Sadece sana otobüs biletinin parasını veriyor. Üstüne eklersen uçakla gidebiliyorsun. Ya böyle sıkışık zaman dilimlerinde aslında uçak kullanmak daha kolay oluyor. Çünkü maksimum hani 3 saat falan sürüyor bir yerden bir yere gitmek. O da maksimum yani. Rötar falan olmadığı sürece, aktarma olmadığı sürece daha basit, daha kısa ve mantıklı, yorucu olmuyor en azından. Otobüs yolculukları da tabii ki her şeye yani 1-2 gün önceden binip orada olman gerekiyor. Zaten malı yetiştiremezsen, mal bozulursa bu sefer daha büyük olaylar başına geliyor. Öyle birazcık sıkıntı yani. Birazcık paraya kıyıp da uçak bileti almak daha mantıklı. Ama her yere de uçakla gitmiyoruz tabii.
Hadi be kardeşim. Ana yolda da böyle durmazsın ya. Ha, ben geliyorum ya, atla hemen önüme. Buradaki inşaatı da bir türlü bitiremediler. Yol yapım. Ben sana da ne diyebilirim ki yani. Arkadaş kırdın aynayı ya. Ne öküz adamsın sen ya. Daha yeni çıkardık tırı. Neyse ufak bir boyayla herhalde gider. Olmaz. Nazar ya nazar. Tırı daha yeni aldık ya. Ya burayı da bilerek mi bitirmiyorlar anlamadım yani. Burada kaç yıldır burası bu şekilde tek şerit. Hafriyatlar gelip gidiyor, çalışıyorlar sürekli. Yani bilmediğimiz bir şey mi yapıyorlar acaba diyeceğim de köprü yapıyorlar. Birkaç defa yaptılar, çöktü burası. Yağmur yağdıkça çöküyor falan, tekrardan yapıyorlar. Yani bizle de paylaşın da bilelim yani, biz de haberimiz olsun. Neyse sağ aynayı bir Tekirdağ'da bir yerde baktırırız ya. Ufak lokal boyayla geçer diye düşünüyorum. Allah'tan çatlamadı yani. Belki buna ileride şey yapabiliriz ya. Şimdiki yeni çıkan Scania'larda ayna yerine kamera takacaklarmış ve bu hani opsiyonel olarak şu andaki hali hazırda bulunan araçlara da takılabilir olacakmış. Belki ileride öyle bir şey de yapabiliriz yani. O daha kolay, daha şey yani böyle hasar almaz, şey yapmaz. En azından fazla bir yer kaplamıyor ve hani Scania birazcık enteresan davranmış o konu üzerinde. Harbiden güzel bir geliştirme yaptığını düşünüyorum. Çünkü kameranın konumunu tam şuraya ayarlamış. Bu şekilde de birazcık daha hani kırılmanın önüne falan geçiyor. Göz önünde bulunuyor. Yukarıda olması biraz daha tehlikeli.
Premiumcu dayıyı yenebilecek miyiz bakalım. Çok rahat, çok profesyonel yiyoruz. Scania baba başka bir şey yani Scania. Şimdi normalde biliyorsunuz DAF'cıyım. DAF'ı daha fazla seviyorum. Özellikle de Euro 6'yı falan. Dedim şimdi sıfır araç alacağız acaba. DAF mı alsak, Scania mı alsak? Sonra dedim ki ben uzun yolda gideceğim abi. Konfordan feragat edemem. En son Scania'da karar kıldık. Var olan araçlarımız zaten güzel. DAF falan hani tekrardan bir de almak istemedim. Yine DAF'ımız var. Şoför de çalışıyor. Diyeceksin Scania'nın yok mu? Scania da var ama artık kendime böyle bir Türkiye-Avrupa arası böyle bir araç olmuş oldu. Diğerleri sadece Avrupa'da çalışıyor. Türkiye'de çalışan var. Ama böyle Türkiye-Avrupa arası çalışan yoktu. Artık o da oldu. Bu aracı bu şekilde kullanacağız. Bu arada konuşa konuşa yolu da bitirdik. Gelen giden yok. Neyse ben bir ofise uğrayayım. Buraya bırakalım. Hemen ben bir ofise gidip geliyorum arkadaşlar. Evet, şuraya bırakacağız arkadaşlar. Oraya bırak dedi. Sonra artık 6 saat sonra falan dedi, işte bir şeyler diyor. Anlamadım. Takılabilirsin diyor. Sana ihtiyacımız yok diyor. Anahtarı bırak git diyor.
Ben de bir eve uğrarım. Burada evimiz var. Aslında benim evim değil de benim de sayılır yani. Böyle gidip geldiğimiz, baktığımız bir ev. Allah Allah, ne oldu bize ya? Türkiye rampalarına alışamadık herhalde. Rampalara yanaşamıyoruz. Neyse şöyle bırakalım da. Gelir akşam alırım ben buradan. Tekrar evin kapısına taksiyle falan bugün idare edeceğiz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir videonun ve bir seferin daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşünceye dek esen kalın, hoşça kalın, bay bay.